Elizan, dişini mi fırçalıyorsun anne? Aferin sana. Bak bana. Bak. Fırçala annem. Aferin benim kızıma.
Ama ne?
Abla da geliyor, o da fırçalayacak. Fırçala.
Ama ne?
Ver bana fırçayı. Aç şimdi ağzını anne. Aa yap.
Aa.
Şöyle yap. Şöyle. Bana bak. Elizan şöyle yap anne.
Peki.
Bekle. Öyle değil. Şöyle yap bak. Şöyle şöyle. Heh, öyle dur sen. Evet.
Tamam, bir daha ben seveyim.
Hı.
Siz buna.
Sen fırçala bir.
Buna tut.
Sıkacağım, sen fırçala. Macun, macunu yutuyorsun, sana zararlı anne.
Tamam.
Öyle fırçalayalım biz suyla, tamam mı?
Ay.